Tamam. Görev yapın uşaklar.
Yapalım Muhammedciğim.
Kıldık görevi de.
Direkt markete.
Oldu mu? Para o kadar kolay kolay. Oo, otuz milyar mı? Gel bakayım markete gel. Mehmet.
Attım ben parayı.
Havada adam var.
Nerede lan?
At. Ben de attım Murat.
Aha.
Murat parayı attık Murat.
Ananı avradını.
Attım parayı uşaklar. Murat para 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 para.
Ne?
Para para para.
Para oğlum, drop çekeceğiz.
Oha, bütün para bendeymiş zaten amına koyayım drop çekeceğim diye.
Ha burada adam bak.
Para da para para. Ha ettim şu evi açtım.
Oğlum var üç kişi var. Adam var burada.
Bu ne lan?
Ha burada çatıda bak.
Adamlar ne ara drop çekmiş ya?
Çekiyor abi.
Şeker abim mi?
Oha!
Oha ev.
Bunker attı sizi bunker.
Oyun, oyun oynadı lan. Şş. Şş.
Geldim size ya. Bir kişi var.
Oyun oynadı lan yerinden komple.
Monitörüm sallandı yani işte.
<laughs> Benim de.
Onu oyun, oyun komple oynadı.
Bende adam var uşaklar. Arkamda arkamda.
Ne çekiyoruz ya?
Earthquake oldu az önce ya.
Markete gidemiyorum. Yukarıdan sıkaylar kule tarafı.
Az önce, az önce uyardım seni kodu.
Ben seni duymuyorum Muhammed.
Nasıl uyan?
Duymazsın öyle. İşine gelen diyoruz. Ben gibi. Sen parayı ver.
Kulede biri var.
Tarafa dön bak yat bana.
Parayı versene bana Murat. Ver bana Murat.
Niye vereceğim parayı? Tek başıma drop alabilirim amına koyayım. Ver parayı deyip duruyor bana ya.
O kuledeki down oldu ya. İnşallah ölür de kili gelir kardeşim.
Oha.
İnşallah ölür de kili gelir.
Attım loadout'u.
Orada adam var. Engin abi gel drop çekelim. Şey, silahlarımızı alalım.
Aşağıya mı gidiyoruz?
Aşağı herhalde ya. Öyle mi? Ses var, ses var. Aa kızı kısa bir şey girdi. O down. Hayır lan.
Gemideler.
Ses var. Gemiye geldi aynen. Gidiyorum oraya. Tamam seslerini s- Ben de uşaklar. Geldim Murat. Atıl kur. Üste Murat. Arkadaşlar çabuk. C dört mü attı bana lan kötü olan ya. La oğlum bir yerden atıyor bana.
Geldi uşaklar. Şu bir. Öldü o. Üstümde üç kişi var.
Ya nasıl nasıl o amına kodumun stun'ı ne sikime yarar ya? Bırakacağım artık stun'ı da flash'ı da ya.
Bırakalım bir sene oldu.
Ha. Böyle bir şey mi var? Adam kör vuruyor beni.
Ses var bende uşaklar bir tane. Mehmet.
Sen hemen.
Ses. Geldi. Kili sana verdi değil mi bana? Allah. Air strike geldi.
Ana.
Bu ne oğlum, onda da mermi yok ya.
Amına koyayım. Bok yönlerlik ya.
Heh. Kör kimi almış ya?
Burada drop var uşaklar.
Ne onun evladı? Gemiyi temizledik mi biz?
Bu şu an temiz. Gelin bakayım abi, basalım ablara. Bu bomb drone açıyorum beni.
Benim drop almam lazım. Ben drop'a gidiyorum da adam bakaya drop'tan.
Burada üç kişi var Mehmet. Mehmet üç kişi.
Orada adam var.
üç kişi burada hacı. Şurada. Ha burada iki kişi. Gelin.
Mehmet abi yanağın geldi biri daha.
Dayayalım bunu.
Vurdu beni.
Geliyorum.
O kaydım abi, rahat ol.
Gördüm. Ee, benimle uğraşırken kaydın ha.
Ama ya bu göt olan ya. Bende ses var.
Ya Muhammed senin elinin ayarlarını sikeyim ben. Adamın hiçbir şeyi yoktu. Nasıl vuramayasın ya?
Arabayı aldı gidiyor. Abi da kimdir abi? Çatıda mı?
Senin silah gibi Allah belanı versin ya.
Ha burada uşaklar geldi.
Senin silah gibi Allah belanı versin ya. Senin silah gibi Allah belanı versin. Kar doksan sekizi kucağa aldılar herhalde. Değil mi?
Yani tek de almıyor.
Yok vuruyor ya.
Hep iki de alıyor. Kafadan
Nereye
Ama tekte aldım.
vurmuyor.
vuruyor ya? Nereye vuruyor ya? Nereye vuruyor ya?
İki de alıyor.
yirmi tane sıktım adama ya.
Geçen
Nereye vuruyor ya? Anasını sikmişler silahın ya.
Geçen el ondan yirmi kill aldım ben.
Ben de yirmi dört tane aldım ondan.
Anasını sikmişler silahın ya.
Bastım evi. Şöyle bir armor.
Adam bakay.
Aksiyon.
Bounty'de tek başına. Giden Bounty vuran da.
Haydi.
Alın aynı. Yetiş yetiş. Geliyorum uşaklar.
Oğlum bir, biri dalayarlara. Aha, aynen, aynen aldılar.
Aynı abi evde.
Mehmet abi sana on numara stun attım.
Şu bir. Biri daha var ha burada bir yerde. Saklanıyor saklanıyor götü olanı. Görmüyorum ki. Ne oldu abi buna? Ha!
Göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum ya.
Tamam vay bunu.
Kaldır bizi. Tut bizi. Mehmet.
Kimse yok oğlum, kimse yok, rahat ol.
Oha şuraya bak, loot'a bak la.
Flare al burada. Flare al. Flare.
Ben niye kaldırmadın la? Ben niye kaldırmadın?
Allah aman abi. Oğlum herkesi ben mi kaldıracağım? Engin abi bizi kaldırıyor herhalde.
Munition box var mı?
Bu evi bastım, bu evi bastım. Hiç kimse yok yakında. Kaçın. Oğlum o evi bas.
Munition box lazım.
Var al.
Oğlum adam yok. Aşağıda adamlar. En yakın adam ha burada bak.
İşaretle.
Ha burada. Ha burada bir yerde.
Tamam haydi gidelim oraya, haydi. Haydi in uşaklar.
Ha burada, ha burada. Sen ben şey patlatacağım.
Oyunda adam kalmamış Mehmet abi. İki takım kalmış bizden başka.
Aynen. Gel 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 Murat.
Kocaman alan var. Bir doları da vuralım, ondan sonra öbürüne kayarım.
Ha burada bir kişi var. İleride. Tamam, ha burada biri. Şu bir kişi.
Erken oyunu bitiren diyorsun değil mi?
Dereye atladık korkudan çocuk.
Hmm.
Tam zırhın dere altında zırhını kırdım adam.
Adamlar nerede ya?
Ha burada parmak.
Öldür kendini.
Ben öldüreyim ki en burada kaldırır beni.
Öldür ki kaldırayım seni. Biliyorum. Geldi adam. Murat.
Wipe olmadı.
Olmaz tabii.
Aa yukarıda.
Aynen. Geldi geldi havadan geldi. Havadan geldi. Öbürleri yukarıda Murat. Ha burada yakında. Ha burada atladı. Boku ölüsü gibi. Salak. Ahır mahalle. Aa, Murat yaklaştı, adam var. Mehmet Mehmet Mehmet.
Kim lan?
Al, şeye bak haritaya.
Nerede?
Haritaya bak. Biri derede. Lan bu nerede adam bu adamlar?
Mehmet abiye kayacaklar şimdi, hazır mıyım?
Adam gör. Havada adamlar oğlum.
Jailbreak mi çıktı ya?
He Engin abi.
Ne güzel.
Ha burada adam.
Ya Mehmet abi var ya, benden kaçtı, ön kucağına düştü. Sokayım öyle işe ya.
Ha ya abi ya yaptığıma bak ya.
Hep öyle olur, hep öyle olur. Zaten son olur.
Yaptığıma bak ya. Yaptığıma bak amına koyayım. Estağfurullah.
Bu salak Mehmet giremiyor değil mi?
Kim?
Bütün oyun, bütün oyun geri mi geldi şimdi?
Kendi kendimi öldürdüm ya. Şeyim var, flare'im var beyler. Aynen abi. Ama daha gelmeyecek.
Requesting recon flyover.
Herkes de ayrı ayrı yerlerde ha.
Nerede bu?
Karşıki adamların.
Allah Allah, Allah bizi mi diyor ya? Tamam Murat adamlar şimdi diyor Murat wipe oluyor şimdi. Bak bak.
<laughs>
Bak şimdi Murat nasıl ölüyor.
Snipers down.
Bak biri yere şey kurdu. Murat gitmeseydiniz ya.
Murat kim kurtaracak götünü ya?
Engin abi buraya gideyim de drop'umu alacağım. Murat'ta bir kişi var. Murat koru beni. Smoke attım.
Murat'tan fazla kill aldım ya. Benden fazla adam vurması lazım değil mi? Adamlar şu anda bir derdi var amına koyayım. Ha.
Abi canım şu anda fazla.
Benden fazla kill almadın ki. Evet uşaklar, dörde dört kaldık, toplanalım haydi.
Abi güçlü mü?
Bakayım bana büyük binada. Alan bizde, alan bizde.
Pinklesen adam göreceğiz de.
Büyük büyük bina hangi büyük bina ya?
Ay hangi büyük bina Murat mesela?
Kule kule kule.
Ha.
Oyunun en büyük binası orası, orası ya.
Ha şimdi. Şimdi. Abiye gel, abiye gel, abiye gel, abiye gel.
Yüksek yüksek diyelim o zaman da arkadaş karışmasın bana.
Engin abi. Air strike alıyorum bir tane. Aldım air strike, patlattım oraya kuleye. Dur. on dört saniye kim attı bizden? Güzel.
Ha kim vurdu havada? Hangi beleşçi o?
Ben. Ne beleşçisi ya. Allah'ım her şeye beleşçi diyor ya.
Oğlum iki tane sıktım ona, zırhını kırdım, sen vurdun ha.
Tam bitirseydim Mehmet abi iki tane. Beceremiyorsun beleşçi oluyorum.
Ama işte iki tane attım, üçüncüyü yapmak lazım da.
Şimdi bak saçtım ilk başta. Selfie'm yok ya. Mehmet. Canın niye azalıyor senin? Murat'ın da canı azalıyor. Engin abi gel avlara yetişelim abi çocuklar.
Requesting recon flyover. Still alive.
İki kişi kaldı.
Ha ikisi de bu yanda. Tam benim yanımda.
Ha burada.
Alttaydılar.
Alt neresi ya?
Sanki ha burada biri gördüm. Tam o down. Air strike kaç. Murat geldim. Gelmiş olman lazım senin.
Ben zaten ölmedim Muhammed.
Sen öldün ya. Demin kaydıysa yara yemeği miydi?
Bak.
Tamam.
Aha benim sakın düştüm ben.
Bak.
Kaldır Mehmet.
Kapıda ikisi de gizlenmiş. Murat vur Murat ben seni. Beleş. Bir de binanın içinde. Hı, beleş.
Oba işte Bimbo ile alınır.
Ya.
Bir adam daha var.
Aa!
İşte var.
Ne oldu Mehmet abi, sen mi kaldırdın adamı?
Ya.
Adam kaldırdı.
Kaldıracak öbürlerini ya. Bitmiyor ya bunlar ya.
Aa öldü de işte bu takım oynadı işte ya.
Allah Allah. Allah Allah. Mehmet abinin kaç kili var? sekiz. Osuruk.
Sonuncu oldu. Sonuncu oldu ama ya.
Osuruk ya. Bir de sonuncu utanmaz.
Konuşun la.
Tam gaz devam.
Aa ne oluyor?
Nasıl la? İkinciyim la.
Ha demiyorum o kedi.
Ha, o, o şeyi kaşınıyor. Kulağı.
Ami kaçmıyor ya.
Kulağı. Nuri, Nuri ne zaman başlayacak işi Mehmet? Pazartesi mi?
Mehmet Nuri Mehmet diyor ki ne zaman vurulacak diyor. Fazla siz yapacakmış.
Aa Murat'a asist.
Nasıl maç çalsın yalan konuşuyorsun.
Oo. Geri çalayım bak.
Bir de asist. Bak o kadar kill aldığım halde bir de asist yazıyor bu.
Oo maç.
Vay amına koyayım, bu kadar olmaz ya.
Haydi. Haydi abi haydi işler. Kurva buraya kadar.